Herkese merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu ikide nasıl arkadaş olunur onu göstereceğim. Arkadaşlar bir de maç süresini, maçın bilmem neyisini, hepsini değiştirebiliyoruz. İlk önce sosyala tıklıyoruz. İsterseniz göstereyim sosyal. Sosyale tıklıyoruz. Ondan sonra bakın burada bir şey var. Arkadaş olmak için arkadaş şekli var şurada. Oyunun adına giriyorsun ve arkadaş arkadaş şekliye tıklıyorsun. Şimdi buraya tıkladıktan sonra bakın maç süresi ve maç süresini öyle yaptım. Hedef galibiyet iki mi? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, ona kadar. onu yaptım ve kaydettim. Bakayım nasıl oldu. Çok merak ediyorum. Arkadaşlar sizler de öyle. Sahneyi bayağı bir büyük yaptım. yüz kırk. O adam da yüz kırk yapmış. Aa, saniyem doksan. Vurdum ve gol. Ana kendisi zıpladı. Yok lan, ben tıklamışım. Vurdum ve gol. Adam vurdu. Direkten çıktı. Vurdu ve gol. Messi. Messi gol yedi. Messi vurdu, olmadı. Messi. Hedef on arkadaşlar. on kere oynayacağız bence. Bilmiyorum ama. Salah kendi kalesine attı. Messi arda arda gidiyor. Messi. Messi az kala gol yedi. Diyecekti Messi. Messi. Messi biraz aslında Messi de var. Baksana Messi. Messi bir gidiyor bir geliyor. Lan kafayla gol yedi. Kafayla. Lan. Oğlum ateşli top geliyor lan. Lan Messi az. Lan sarı kart yedim. Lan sarı kart yedim. Bırak lan lan. Maalesef adam hoş gidiyor. Ne yapayım? Yedi yedi. Messi yeniliyor gibi. Messi çekti, vurdu. Her şeyi tutuyor. Her şeyi. Bir dakika bir beraberlik. Maç bitti. Oğlum ben dakikayı yükseltmedim mi? Bilmiyorum ama. Dur bir yine bakayım.
Lan tamam lan. Hepsini açtım. Hepsi de geldi. Ho ho ho. Çık. Anladım. Gir sosyala. Gir buraya. Neden olmuyor anlamadım. İnşallah şimdi olur. Eğer rakip yapmazsa benimkinde de olmaz. S K S L K B D B T B. Ne ismini koymuş? Direkt ben büyük K. Uy. İşte vurdum adam. Şarjım az. Mersem de çok kötü. Uy, gole bak. Kale büyüttüm. Ana direkt oldu. Yeah, gol. Merseme bak ya. Şut bile vuramam ama. Adama bak, beni bekliyor. Biliyordum gol atacağını. E beni bekliyor ama. O iyi bir kafa ya. Aa! Adama bak. Gol gol gekko. Skala gol oraya çıktı. Lan! Adam iyi oynuyor valla. beşe beş. Şöyle bir tane daha, şuraya bir tane daha, şuraya bir tane daha, şuraya bir tane daha. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor ya? Arkadaşlar bir el daha da atalım yeter. Ne oluyor anlamadım gitti ya.
Yok çekmiyorum basın. Blue. Öldü. Rövuş isteğimi kabul etsin baştan onu nasıl mahvediyorum. İnşallah kabul eder. Bekleyelim arkadaşlar. İsterseniz sizi durdurayım. Bakayım. Arkadaşlar kabul etmedi. Etmesin etme be. Başka bir kişiyle maç yapıyor. Gel. Çinli bu. Ben Türklüyüm. O zaman yenerim. Birinci gol gel. Oy. Ama ateşli topu kullandın. Ya sen. Lan o nasıl bir goldü? Gel. Gum. Ho ho. Bu ne yapıyor lan? Ne yapıyor anlamadım ha. Az önce. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oo. Adam muhteşem vurdu. Yani ben. dört üç. Vay! Gole bak. Muhteşem goller atıyorum lan ben. Kafa. Ana kafa direkleri yaradı. Hadi adama dinleyelim. Hani Türkçe konuşan adam var ya. Dur gol olsun ondan sonra. Tamam.
İşte gol. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Maç oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Akıl dolu bir vuruş. Güzel şut. Harika kurtardı. Güzel bir kafa vuruşu. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Direkt. Maç henüz bitmedi. Maalesef kendi kalesi. Tribünler şaşkın. Maç geri döndü. Gol! Gol! Son saniye golü geldi. Maçta son anlar. Düdükle birlikte maç bitiyor. Ma- maç izledik.
O isteği yaptım, inşallah kabul eder. Kabul etsin bak onu nasıl dövüyorum. Kabul etmedi. Aa kabul etti. Kabul etti.
doksan saniye kesmedi. Rövanş maçı geldi.
Rövanş maçı geldi. doksan saniye bize yetmez.
Zorlu doksan saniye başladı. Maç golle başladı. İlk tercihi süper güç oldu. Kafasıyla vurdu.
Bu golü adeta rakibine hediye etti. Golü üstten arıyor. Vurdu ve gol!
Oy.
Direkten döndü. Havadan vurdu. Top ağlarla buluştu.
Delirdi.
Farkı kapatmak imkansız değil. Yukarıdan gol peşinde. Süper bir gol. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Mükemmel bir kafa golü. Kaleye baktı ve şut çıkardı. İyi kurtardı. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Yok böyle bir gol. Bu fark kapanabilir.
Müthiş.
Şansını kafayla denedi. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Fark gittikçe açılıyor. İşte bu kadar. Yerden yuvarladı. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Gol, gol, gol. Yerden gol peşinde. Güzel çıkardı. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Rakibini bunalttı ve sürekli saldırıyor. Üstten gol ve top ağlarda. Maçın bitimine on saniye kaldı. Bir kafa ve gol. Rakibinin altından gol peşinde. Son saniyede gol olabilirdi. Maç bitmek üzere. Hakem son düdüğü çaldı. Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geri...
Ya o şifreyi atalım bakalım. Allah, ben ne yaptım lan? Yok yok sağ ol. Rövuş isteği bekleniyor. Kabul ettim. Müşteri reddedildi. Korktu benden. Tabii korkar ya. Ya kral daha zor gelsin ya, bu ne? Ben bunu yenerim.
İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek istiyor.
Ya da yenemem.
Başlama vuruşuyla maç başlıyor.
Başlattım kral.
Süper kurtarış. Ve işte ilk gol.
Ha kral.
Kafa vuruşu geldi.
Yaşamaz.
Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Maç iki sıfır.
Galip oyuncu oyunu soğuttu ve maçı bu skorla bitirmek istiyor. Alttan gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Topun kontrolü tamamen onda. Bu kez kafayla gol geldi. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Çivi gibi çaktı. Ve şimdi kale kocaman oldu. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir. Akıl dolu bir vuruş. Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Top, top direkten döndü. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Ayağının içiyle vurdu. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Yukarıdan gol peşin. Bu gole şapka çıkar. Top direğe çarptı. Skor dört dört. Sub-Zero misali buzlandı. Çok kritik saniyeler. Topu doksana astı. Bu top can yakıyor. Nefis bir gol. Son anlarda harika bir gol. Son saniyeler. Gol, gol, top filelerde. İşte son düdük. Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi.
Hi. Here we go.